Kredi kartı peşin mi efendim?
Peşin kızım peşin. Kredi kartı veriyorlar mı bize?
Bir saniye lütfen. Müdür bey!
Buyur kızım, ne oldu? Ne oldu kızım?
Müdür bey, bu bey sahte para verdi. Para da bu.
Öyle mi? Bakayım.
Ne oluyor ya?
Beyefendi bu para sahte. Kızım hemen polise haber ver.
Nasıl sahte olur müdür bey? Ben daha bankadan yeni aldım bu parayı. Tamam peki, verin siz onu bana. Buyurun bunu alın.
Beyefendi bu para da sahte. Polise ara kızım, polise ara.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereden çıkardınız sahte olduğunu ya? Para para değil mi? Biz uzman mıyız? Nereden bileceğiz yani bunun sahte olduğunu? Hakiki para işte.
Bir dakika beyefendi, bir dakika. Bakın hakiki para bu. Gördünüz mü? Bak bak bak, gördün mü bak.
Ver bakayım.
Ha, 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 ya.
Nereden anlaşılıyor?
Müdür bey, bu para da sahte.
Ana! Nereden geldi bu para bana? Polis polis çağırma kızım, istemez, tamam.
Hemen bu beyefendi ve bu müdürü alın. Kanunlar açık. Piyasaya kim sahte para sürerse anında tutuklanacak. Götürelim, götürelim.
Ama bir dakika, dur ya.
Bir dakika. Götür, götür, götür. Kızım sen de bana oradan bir sigara ver bakayım yavrum.
Komiserim, bu para sahte.
Nasıl yani? Ne?
Müdür bey, bu para da sahte.
Bir dakika durun bakayım siz. Komiserim yürüyün, tutuklusunuz.
Ya oğlum bu işin foseptiği çıktı. Savcı beyi ara.
Efendim savcı bey bankamatikten çektiği para sahte çıktığı için 2 aydır zaten içeride. Yürüyün, tutuklusunuz.
Epey bir sıkıntı çektikten sonra Ankara bir çare buldu sonunda. Sahte parayla baş edemiyoruz, bari normalleştirelim dediler ve sahte paraları gerçek para ilan ettiler, oldu bitti. Akıllıca değil mi?